Geç yerine, geç yerine. Konuşma. Burada kapıyama, hasarlamışlar. Mustafa dayı gitti. Gölde kendisi kristalleşiyor evet. Suyu dolduruyor, kristalleşip tuz oluyor, biz de çekiyoruz.
Vallahi abi çıkan tuzları kuruduktan sonra paketliyoruz, içeri taşıyoruz. Dikildikten sonra da satılmaya bekliyoruz.
Yok ben atacağım ya. Yok bırak.
Epeydir yağmur yağmadı. Bizim tuz üretiminde doğal buharlaştırma yöntemi olduğu için e, ne kadar kurak hava, yağışsız olursa bizim için o kadar iyi. Fazla ürün ve kaliteli ürün. Tuzun özelliği bizim kaynak tuzu. İşte az bilinen bir tuz. Kaynak tuzu nedir? Dağın içindeki kaya tuzu tabakalarından kar ve yağmur sularının geçip tuzlu su pınarı olaraktan yüzeye çıkmış haline kaynak tuzu diyoruz. Bu tuzlu su pınarını da biz göletlere alıyoruz. Çeşitli evrelerden geçirerek biriktirme havuzları, dinlendirme, yoğunlaştırma derken bu suyumuzu bir ay dolaştırdıktan sonra yirmi dört bomeye ulaştığı zaman kristalize havuzlarına veriyoruz. İşte bu aylardan sonra da üç gün dört gün içinde kar kristaline dönen tuzu alıyoruz. Birkaç günde kurutmada bırakıyoruz. Güneş ışığında, doğal kurutmada paketleyip satışa sunuyoruz.